Merhaba arkadaşlar, ben Eda Hoca. Sizlerle daha önce Bursa İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin yayınladığı 30 sorunun ilk 10'unu çözmüştük birinci kısımda. Şimdi ikinci kısımda diğer 10 soruyu, yani 11'den 20'ye kadar olan kısmı çözeceğiz. Hemen 11. soruyla başlayalım sorularımıza. Matematik öğretmeni Erdal Bey etkinlik yapmak amacıyla öğrencilerine kartondan küp oluşturmak için yukarıdaki gibi bir küp açınımı kesmelerini istiyor. Daha sonra verilen sayıların karşılıklı yüzlerdeki sayıların çarpımı doğal sayı olacak şekilde yazmalarını istiyor. Buna göre bu küplerin görüntüsü aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sormuş. Şimdi verilen sayıları önce A kök B şeklinde yazalım. Kök 12 4 kere 3 12 olduğu için 2 kök 3 diye çıkar. 24 6 kere 4 24. 4 2 diye çıktı. 6 içeride kaldı. 27 9 çarpı 3 3 kök 3. 32 16 çarpı 2 4 kök 2. Kök 50 25 çarpı 2'den 5 kök 2. 54 6 kere 9 54 3 kök 6 şeklinde ayrılır. Verilen sayıların karşılıklı gelecek olan sayıları biz de karşılıklı olarak bir yazalım. 2 kök 3'ü doğal sayı yapan sayıları bu arada. 2 kök 3'ün karşısında 3 kök 3 olmalı. 2 kök 6'nın karşısında 3 kök 6 ve 4 kök 2'nin karşısında da 5 kök 2 olursa bunlar çarpıldığında bir doğal sayı elde ederiz. Şimdi A şıkkına bakalım. Olamaz diye sormuş bu arada soru bize. Kök 24 2 kök 6 idi. Kök 27 3 kök 3'tü. Kök 50 de 5 kök 2 idi. Şimdi görünen yüzeylerin karşısında görünmeyen yüzeylere o zaman 5 kök 2'nin karşısına 4 kök 2 gelebilir. 3 kök 3'ün karşısına 2 kök 3 gelebilir. Ve 2 kök 6'nın karşısına yani buraya 3 kök 6 gelebilir. Olamaz dediği için A şıkkını eledik. B şıkkına bakalım. Kök 12 2 kök 3. Kök 50 5 kök 2. Kök 54 3 kök 6. 3 kök 6'nın karşısına 2 kök 6 gelebilir arka tarafa. 5 kök 2'nin karşısına 4 kök 2 gelebilir. Ve 2 kök 3'ün karşısına 3 kök 3 gelebilir. Yine olamaz dediği için Bursa şıkkı da gitti. C şıkkına bakalım. Kök 12 2 kök 3'tür. Kök 27 3 kök 3'tür. Kök 54 de 3 kök 6'dır. Bakın burada 2 kök 3'ün karşısına 3 kök 3 gelmeli ama 3 kök 3 kullanıldığı için burada buraya 3 kök 3 gelemeyecektir. Olamaz dediği için cevabımız C seçeneği olur.
İkinci soruda, 12. sorudayız arkadaşlar. Fatih Bey üzerinde karekök sayılar yazılı 15 adet topla bilardo oynamaktadır. Birkaç topu deliklere soktuktan sonra deliklere giren topların hepsinin üzerindeki sayıların çarpımının rasyonel olduğunu fark etmiştir. Buna göre beyaz top hariç masada en az kaç top kalmıştır diye soruyor. Şimdi bakalım, önce topların üzerinde yazılan kareköklü sayıları A kök B şeklinde yazmaya çalışalım. Kök 12 2 kök 3'tür. Hemen şuraya yazdım. Kök 14'ü şöyle yazalım. Kök 2 çarpı kök 7 şeklinde. Çünkü kök 2 ile kök 2'yi çarparsam eğer bir rasyonel sayı elde ederim. O yüzden çarpanlarını görmek için bu şekilde yazdım. Kök 15'i kök 3 çarpı kök 5 olarak yazdım. Kök 10'u kök 2 çarpı kök 5 yazdım. Kök 9 zaten 3'tür. Buradan doğal sayı geleceği için bunu hiç katmayacağım bile işleme. Kök 8 2 kök 2'dir. Bakın buradan 2 kök 2 geldi. Kök 7 şuraya yine yazayım. Kök 4 2 doğal sayı olduğu için rasyonel sayı yani. Bunu da eledim. Kök 5 var burada. Kök 6'yı kök 2 çarpı kök 3 olarak yazdım. Kök 3'üm var. Kök 2'm var. Kök 1 de yine rasyonel sayı yani doğal sayı 1 olarak yazdım. Şimdi burada kök 11'in karşılığı herhangi bir sayı zaten yok. Yani burada masada kalan toplardan biri zaten kök 11 olacak. Bunu bir kenara yazdım. Onun dışında kök 13'ün karşılığı olan bir sayı da yok. Yani 2 kök 13, 3 kök 13 gibi bir sayı yok elimde. Çarptığımda rasyonel olması için. O yüzden kök 13 de masada kalacak. Kök 13'ü de burada kenara yazdım. Bu ikisini eledim. Şimdi diğerlerine baktığımda kök 2'li ifadeden kaç tane var? Kök 3'lü ifadeden kaç tane var? Tek tek bunları yazacağım. Kök 2'li ifadeden bakın saydığımda bir burada var. 1, 2, başka nerede var? 3 burada var. 4 burada var. Bir de burada var. 5 tane var. Kök 3'lü ifadeden hemen baktığımızda bakın burada bir tane var. 1, 2, 3. Diğer kök üçlü ifadem bir de burada var. 4 tane. Kök 5'li ifadeden 3 tane var ve kök 7'li ifadeden de 2 tane elimde var. Çift sayı kadar olan köklü ifadeler zaten birbirlerinin çarptığında rasyonel sayı yapacağı için onları devre dışı bırakacağım direkt. Mesela kök 14'teki kök 7 ile kök 7'deki kök 7 birbirini direkt rasyonel yapacak. 2 tane kök 7'm olduğu için bunlar zaten kök 7 çarpı kök 7'den birbirlerini rasyonel yaptılar. Kök 3'e de baktım. Yine aynı şekilde kök 3 kök 3 kendini rasyonel yaptı. Diğer iki tane kök 3 çarpıldığında birbirini rasyonel yaptı. O yüzden bunları da devre dışı bıraktım. Yani bunlar da bilardo deliklerinden içeri girmiştir.
Bu arada soruda diyor ki masada en az kaç top kalmıştır? En az olanı soruyor bana. Elimde 5 tane kök 2 var, 3 tane kök 5 var. Kök 2'leri şu şekilde yazdım. 2 tanesi birbirini rasyonel yaptı. Diğer ikisi de birbirini rasyonel yaptı. Elimde bir tane kök 2 açıkta kaldı. Aynı şekilde kök 5'i de 2 tane kök 5 birbirini rasyonel yaptı. Bir tane kök 5 elimde kaldı. Demek ki bu kök 2 ile kök 5 bilardo deliklerin içinden girmemiştir. Girerse zaten rasyonel yapmaz oradaki sayıyı. O yüzden kök 2 ile kök 5'in çarpımından elde ettiğim kök 10 sayısı demek ki bilardo masasının üzerinde kalmıştır. Yani masanın üzerinde kalanlar kök 11, kök 13 ve kök 10'dur. Toplamda da 3 adet sayıdır. Cevap B seçeneği. 13. sorudayız. Bilge aşağıdaki belli aralığı silinmiş 30 santimlik cetveli kullanarak kaleminin boyunu ölçmek istiyor. Kaleminin bir ucunu sıfırın üzerine yerleştirdiğinde diğer ucunun silinmiş olan aralığa denk geldiğini görüyor. Daha sonra kalemin bir ucunu 30'un üzerine koyup tersten ölçüm yaptığında da diğer ucunun yine silinmiş olan aralığa denk geldiğini görüyor. Bu durumda Bilge'nin kaleminin santimetre cinsinden boyu aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi kalemi demek ki düz ve tersten ölçtüğünde yine o aradaki boşluğa denk geliyor. Eğer sıfırdan itibaren ölçtüyse kalemini 14 ile 18 aralığında bir yere denk geliyor. Yani burada hangi sayılar var? 15, 16, 17 sayıları var. 15 olabilir, 15 küsür olabilir, 14 küsür olabilir, 16, 17, 17 küsür olabilir. Tersten ölçtüğünde de aynı yere denk gelecekse, şimdi bakın tersten saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 dersem eğer, düzden saydığımda 13 silinmiş yere denk gelmiyor. Devam ediyorum. 14 dersem yine silinmiş yere denk gelmiyor. Demek ki 14'ü geçmesi lazım. 15, 15 küsür civarında bir uzunluğun olması gerekiyor. Şıklarda da biz bu sayıyı bulmalıyız. Yani 15, 15 küsür civarında bir sayı yakalamamız lazım. 3 kök 21'e bakıyorum. 3'ü içeriye atarsam kök 189. Kök 189 13 küsür bir sayıdır. 4 kök 15. 4'ü içeriye attım. 16 çarpı 15'ten kök 240. Kök 240 15 küsür bir sayıdır. Bakın burada yakaladık cevabı. C şıkkına baktığımda 5 kök 14, o da 25 çarpı 14'ten kök 350. Bu da 18 küsür bir sayı olur. Bu zaten hiç olamaz. Çünkü düzden kalemi ölçtüğümüzde silinmiş yerin dışına denk gelir. 6 kök 12'de 36 çarpı 12'den kök 432 olur. Bu da 20 küsür bir sayıdır. Dolayısıyla zaten cevap bulmuştuk. B seçeneği olur.
Evet, 14. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Uzun kenarı kök 45 metre, kısa kenarı kök 20 metre olan şekil 1'deki dikdörtgen levhadan alanı 5 metrekare olan 3 kare levha kesilip çıkartılarak şekil 2'deki levha elde ediliyor. Buna göre elde edilen şekil 2'deki levhanın çevresi kaç metredir diye soruyorum. Şimdi burada bir düzeltme yapacağım arkadaşlar. Çizim hatası var. Burası diğer kareler gibi olmalı. Yani şu şekilde olmalı. Kestiğim karelere baktığımda evet şuradaki kenar uzunluğu gitmiş ama buraya bunun aynısından bir kenar daha gelmiş. Dolayısıyla ben bunu buraya ekleyip buraya bir bütün halinde düşünebilirim. Aynı şeyi bunu buraya ekleyerek burayı bir bütün halinde düşünebilirim. Bunu da buraya ekleyerek burayı bir bütün halinde düşünebilirim. Uzun kenarı kök 45 yani 3 kök 5 metreydi. Kısa kenarı da kök 20 yani 2 kök 5 metreydi. O zaman şurası 2 kök 5 olur. Burası 2 kök 5 olur. Buranın da tamamı 3 kök 5. Buranın da tamamı 3 kök 5 olur. Çıkarılan karelerin alanı 5 metrekare ise bir kenarı kök 5 metredir. Dolayısıyla burada oluşan diğer kenar uzunlukları burası kök 5, kök 5, kök 5, kök 5, kök 5 ve kök 5'tir. 6 tane de orada kök 5 birimlik, kök 5 metrelik bir uzunluğumuz oluştu. O zaman elimde olanlar 2 tane 3 kök 5 var. 2 tane 2 kök 5 var çevreyi sorduğu için. Bunları topluyorum. Ve 6 tane kök 5'im var. Bunları toplarsak 3, 3, 6, 8, 10, 6 da burada 16 kök 5 olur. Cevabımız D seçeneğidir. 15. sorudayız. Kuzey her birinin kalınlığı 2 santim olan renkleri dışında özdeş kitaplardan 5 tanesini yukarıdaki rafa görseldeki gibi dizdiğinde bir miktar boşluk kalmakta. Ancak bu boşluğa 6. kitabını sığdıramamaktadır. Buna göre rafın kitap koyulan kısmının genişliği santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi eğer 5 tane koyduğunda boşluk kalıp 6 tane koyamadığımız için, 6 tane sığmadığı için demek ki bu rafın uzunluğu kalınlığı 2 santim olan kitaplardan oluştuğu için 5 tane kitap alamadığından 2 çarpı 5 10'dan 5 tane kitabı alıp boşluk kaldığı için pardon 10'dan büyük olmalı. 6 tanesi de sığmadığı için 2 çarpı 6 12'den küçük olmalı. Yani rafın uzunluğu 10 ile 12 arasında olmalı. Bu ne demek? Kök 100 ile kök 144 aralığında olmalı demek. Şıklardan kök 100 ile kök 144 aralığında olan sayıyı bulmaya çalışacağız. A şıkkı 5 kök 2 yani kök 50'dir. B şıkkı 4 kök 5 kök 80'dir. C şıkkı 6 kök 3 kök 108'dir. D şıkkı da 8 kök 3 64 çarpı 3'ten kök 192'dir. 100 ile 144 aralığına giren sayımız kök 108 yani C seçeneğidir.
16. sorudayız arkadaşlar. Beril öğretmen matematik dersinde köklü sayıların karşılaştırılması konusunu işlerken bir materyal hazırlamıştır. Sınıfa bir eşit kollu terazi getirmiş ve bazı ağırlıkların üstüne değerlerini köklü sayı şeklinde, bazı ağırlıkların üzerine ise değerlerini tam sayı olarak yazmıştır. Böylece büyüklüklerini karşılaştırmak istemiştir. Beril öğretmenin teraziye koyduğu ağırlıklar modellenirse aşağıdakilerden hangisi doğru modelleme olur diye soruyor bize soru arkadaşlar. Şimdi hepsini köklü olarak yazabiliriz. Yani 8'i kök 64 olarak yazarsam kıyaslamam daha kolay olur. 3 kök 2 kök 18 içeriye attım. 2 kök 5 kök 20. 5 kök 2 kök 50. Bu 7 kök 49. 7 kök 2 kök 98. Bu da zaten kök 98 olarak verilmiş. Şimdi baktığımızda birinci şekilde kök 65 kök 64'ten büyüktür. Büyük olacağı için sol taraf daha ağır kısım olduğu için aşağıda olacaktır. Yani şöyle bir şekil olacaktır. İkinci şekle baktığımda kök 18 kök 20'den küçüktür. Küçük olacağı için havada kalacaktır sol taraf. Yani bu şekilde bir şekil olacaktır. Üçüncü şekilde kök 50 kök 49'dan büyüktür. Yine birinci şekilde olduğu gibi bu şekilde olacaktır. Ve dördüncü şekilde ağırlıklar birbirine eşit olduğu için dengede olacaktır. Düz bir çizgi halinde olacaktır. Şimdi dördüncü şekilden yola çıkarsak zaten Adana ve hangisi gitti? Ceyhan gitti. Diğer şıkları incelediğimizde bakın Denizli'de de ikinci şekilden kaybetti. Cevabımız o yüzden Bursa olur. Kolay bir soruydu. Evet, 17. soruya geldik arkadaşlar. 17. soru daha önce de bahsettiğim gibi 5. sınıf beceri temelli sorularda bazı soru kalıpları alınıp konusu değiştirilerek Bursa sorularında yer almış. Bu soru da onlardan biri. Yine beceri temelli sorularda 5. sınıf beceri temelli sorularda bu soru kalıbı olduğu gibi vardı. Sadece burada kareköke benzetilerek yazılmış. Ne diyor soruda? Ayşe Hanım halılarını yıkatmak için 4 farklı firmadan fiyat teklifi almıştır. Bu firmaların halının türüne göre metrekaresini yıkama fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Ayşe Hanım'ın yıkatmak istediği dikdörtgen şeklindeki halıların türleri ve kenar uzunlukları aşağıda verilmiştir. Ayşe Hanım bu halıları yıkatmak için hangi firmayı seçerse ödeyeceği toplam fiyat en az olur diye soruyor. Demek ki halıların metrekarelerini önce hesaplamamız lazım. 2 kök 2 ile 3 kök 2'yi çarparsak el dokumu halısının metrekaresi. Bakın buradan kök 2 kök 2 2 gelir. 3 ile 2'yi çarptık 6. Bir de kök 2'lerden 2 geldi. Burası 12 metrekare oldu. Diğerine baktık. 2 ile kök 5 ile kök 5'i çarptım 5. 2 ile çarptım 10 metrekare oldu. Kök 3 ile kök 3'ü çarptık 3. Bir de burada 2 ile çarparsak 6 metrekare oldu. Metrekare fiyatları verilmiş. O zaman elimizdeki metrekarelerin tutacağı miktarı hesaplayalım. El dokumu halılarını şimdi tek tek hesaplıyorum. 10 ile 12'yi çarparsam Buradan 120 gelir. 12 ile 12'yi çarparsak 144 gelir. 16 ile 12'yi çarparsak 192 gelir. 10 ile 12'yi çarparsak 120 gelir. Makine halılarına geldiğimizde 10 ile çarpacağız. 8 ile 10'u çarparsak 80, 6 ile 10'u çarparsak 60, 8 ile 10'u çarparsak 80, 6 ile 10'u çarparsak 60. Ve yün halılara geldiğimizde de 6 ile çarpacağız. 6 çarpı 6'dan 36, 7 ile çarptım 42, 5 ile çarptık 30 ve 8 ile 6'yı çarptık 48 olur. Buna göre K firmasına ödeyeceği toplam miktar, bunları toplarsak eğer 236 TL olur. L firması topladığımızda 246 olur. M firması topladığımızda 302 TL olur. Ve N firması da topladığımızda 228 TL olur. Bize fiyatını en az olanı sorduğu için baktığımızda burada en az fiyatlı N firması olur. Cevap D seçeneğidir. 18. soru çok basit bir soru arkadaşlar. Yusuf renkleri dışında özdeş 26 tane kitabı kütüphanesindeki kitap dizilen kısmının genişliği 13 kök 8 santim olan bir rafa kitaplar arasında hiç boşluk bırakmadan aşağıdaki görseldeki gibi diziyor. Buna göre kitapların kalınlığı kaçar santimetredir diye sormuş. Ne yapacağız? Burada genişliği 13 kök 8 santim olduğu için rafın 13 kök 8'i rafın genişliğini kitap sayısına böleceğiz. Yani 26'ya böleceğiz. Burada 13 ile 26'yı sadeleştiririz 13 ile. Yukarısı kök 8, aşağısı 2 kalır. Kök 8'i de 2 kök 2 olarak yazarsak aşağıdaki 2 ile yukarıdaki 2'yi sadeleştirdiğimizde cevabı kök 2 buluruz. Yani Denizli'dir. Hemen ara vermeden 19'a devam edelim. Aşağıda görüyorsunuz zaten 19. soruyu. Bu da yine beceri temelli sorulardan alınmış soru kalıbı olduğu gibi aynı olan bir soru. 5. sınıf beceri temelli sorulardan alınmış. 5A sınıfının en uzun boylu öğrencisi 15 desimetre, en kısa boylu öğrencisi 13 desimetredir. Bu sınıfa Ahmet, Burcu ve Can isminde 3 yeni öğrenci gelmiştir. Bu öğrenciler geldikten sonra sınıftaki en uzun boylu öğrenci değişmiş, en kısa boylu öğrenci ise değişmemiştir. Buna göre Ahmet, Burcu ve Can'ın desimetre cinsinden boyları hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi en uzun boylu öğrenci değişip en kısa boylu öğrenci değişmediyse demek ki 15 desimetreden büyük bir öğrenci gelmiş. Uzun daha doğrusu 15 dm'den uzun gelmiş. Ama 13 desimetreden kısa gelmemiş demektir arkadaşlar. Buna göre şıklardan hangisi olabilir, hangisi olamaz ona bakacağız. Şimdi A şıkkına baktığımızda Ahmet 15,1 demiş. 15'ten uzun olabilir. Burcu 8 kök 2, kök 128 yani 11 küsür bir sayı.
Bu ne demek? 13'ten kısa gelmiş demek. O yüzden A şıkkını eledik. B şıkkına baktığımda 4 kök 7. O da ne olur? 16 çarpı 7'den bu da 10 küsür bir sayı olur arkadaşlar. Yine 13 desimetreden kısa bir öğrenci geldiği için bu da gitti. C şıkkına baktığımızda 15 var elimde. 15'ten uzun lazım ve 13'ten kısa olmayan lazım. 5 kök 10, 25 çarpı 10'dan kök 250. Kök 250 bakın bu 15 desimetreden fazla. Buradan uydu. Bu da uymuştu. Ve en son cana bakalım. Eğer 13 desimetreden kısa çıkmazsa cevabımız çıkacak demektir. Kök 170'te kök 169'dan büyük, yani 13 küsür bir sayıdır. 13'ten küçük bir öğrenci olmadığı için ve 15'ten büyük bir öğrenci geldiği için cevabımız C seçeneği olur. 20. soruya geldik arkadaşlar. İkinci bölümümüzün son sorusu bu. Bursa sorularının ikinci bölümünün son sorusu. Dikdörtgen şeklindeki kartona spor salonunun krokisini çizen Yusuf'un oluşturduğu yeşil, sarı ve mor kısımlar karedir ve alanları sırasıyla 10, 40 ve 90 desimetre karedir. Buna göre mavi kısmın çevresinin desimetre cinsinden değerini sormuş bize. Bize alanlar verildiyse biz buradan kenar uzunluklarına ulaşabiliriz. Alan 40 ise kenar uzunluğu kök 40'tır. Yani 2 kök 10'dur. 90 ise bir kenar uzunluğu kök 90 yani 3 kök 10'dur. Burası da kök 10'dur. Bakın burası 3 kök 10 olduğu için üstüne kök 10 eklediğimde burası 4 kök 10 olur. Burada da 2 kök 10 var. O zaman buraya 2 kök 10 kalır. Burası da 2 kök 10. Baktığımızda bakın mor karenin bir kenarı 3 kök 10'du. Sarının 2 kök 10'du. Buraya o zaman kök 10 kalır. Şurayı hesaplayalım. Burasını biliyoruz zaten 3 kök 10. Mavi kısmın üst tarafını hesaplamamız lazım. Onu da nereden hesaplayacağız? Bakın burası 2, 3, 5. O zaman burası 5 kök 10 olur. Şimdi çevresini hesapladığımda burada da kök 10 var. Atlamayalım. 5, bir tane burada 6, 3 daha 9, bir tane burada 10, 2 burada 12, 2 de burada 14 kök 10 mavi kısmın çevresi olur. Cevap Denizli. Evet, Bursa sorularının ikinci kısmını tamamladık arkadaşlar. Sorular oldukça basitti. Güzel bir karekök sayılar tekrarı yapmış olduk hem bu 20 soruyla da. Devamını 3. bölümde izleyebilirsiniz. Herkese kolaylıklar diliyorum.